Kız Alizade Niga bilimleri ödevini yaptın mı?
Ay unuttum ben onu. Hay böyle öğretmenin ben, hiç salmıyor karı bizi.
Bu hocaya zenci göt büyüsü yapıp felç etmek lazım valla. Kız onu geç, eğer ödevi yapmazsan hoca seni dersten bırakır. Bu kezbanın şakası yok.
Yemişim böyle hocanın ha, ama Kezban'ı sene başından beri yok Doja Cat'in kedi olmadığını kanıtlayın. Yok Drake'nin direği İstanbul-Ankara arası mesafeyle aynı mı? Yok kahve kuşu hakkında bilgi. En sonunda cinnet geçirip karıyı zencilere teslim edeceğim vallahi yeto cidden.
Şiddet fantezilerini sonraya sakla. Şimdi odaklanman gereken tek şey ödevi bitirip teslim etmen. Belki bir ihtimal sana yardım edebilirim.
Kız söyle çabuk. Bak eğer aklımdaki şeyse hiç söyleme. Geçen sefer başımıza ne geldiğini unuttun galiba.
Yok kız unuttum bile. Ama başka yolu yok. Akşam Nijeryalı Nigaların yurduna gidip numune alman gerek aşko, Allah sabır versin. Merak etme bir şey olmaz. Yeminle olmaz, eğer olursa pusim kurusun.
Bak eğer başıma bir şey gelirse mezardaki ninene kadar sülaleni yakarım. Kızlar siz mal mısınız? Ders başladı hoca diyor bu köylü kezbanlar nerede? Hadi gelin sınıfa, hoca önemli bir konuyu anlatıyor. Aşkolar bugünkü konumuz giydiğin dona göre hangi kızılcık şerbeti karakterisin?
Kız Kadriye bu kaşmer kızı ödevini yapmamış yine, o yüzden geciktik.
Hiç sorun yok aşko, bizim yurttaki zencileri incelersin olur biter. Strese gerek yok, hadi derse geçelim.
A few moments later.
Evet arkadaşlar bugünkü dersimiz ülkedeki artan zenci sorunu. Hepimizin de bildiği gibi zencilerinki çok büyük oluyor.
Hocam ayıp oluyor ama. Evet hocam doğrudur, hatta benim rahmetli pederinki İzmir'den Kars'a kadardı, ama siz belli ki alay ediyorsunuz, sizi şiddetle küçümsüyorum ve odama davet ediyorum.
Oha alan demek ki baban işese tsunami çıkacak amık.
Aşko sana zahmet işin gelirse bizim eve uğra. İkide bir yangın çıkıyor, itfaiye yetişemeden yanıyor.
Tamam tamam kesin şamatayı. Bugün boğazım ağrıyor arkadaşlar, o yüzden serbestsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Hocam hayırdır ne oldu boğazınıza? Mozambikli öğrencilerinizle çok mu ilgilendiniz? Hoş ulan bacaksız neyi ima ediyorsun? Öğrencimin yardımıma ihtiyacı vardı, ben de insanlık namına yardımda bulundum. Hem siz niye hala boş duruyorsunuz? Demet kızım bize bir şarkı söyle.
Tamam hocam, siz yeter ki susun.
Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günah.
Government, let me tell y'all motherfuckers something. I don't know what the fuck this coronavirus is about.
Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın.
Teldeki güvercin, yalıdaki şıllık, kıçımdaki basur, sana da good morning.
Ağzına sağlık kızım, çok güzel söyledin, bir daha söyleme lütfen. Gayet de güzel söyledim ağla amık karısı. Ay içim şişti ya, ortamın ruhu çekildi sanki. Reşo hele bize kendi yörenin osuruk türlerini tanıt, keyfimiz yerine gelsin.
Kanka bu sefer sen tost ısmarlayacaksın ha.
Kanka Allah belamı vermiş zaten hep ben ısmarlıyorum sana, para kalmadı yeto.
Aşko anla artık sen Kadriye kraliçeye hizmet etmek için yaratıldın, kaderine boyun eğ.
Selam kızlar, bir şey soracaktım, benim biyoloji projem var, insan anatomisi hakkında pek bir bilgim yok. Kadriye belki sen bilirsin diye düşündüm, müsaitsen bu gece üçte bizim yurda gelir misin?
Tabii ki de gelirim C N M.
Kız niye kabul ettin? Gece üç ne alaka? Ders mi çalışacak, ayin mi yapacak belli değil.
Bekleyip göreceğiz.
Three twenty-eight A.
Kanka dur, garip bir ses geliyor.